Bugün sizlerle birlikte Roblox oyunu oynuyoruz. Bakın Ronaldo. Ronaldo'ya benzemiyor olabilir. Hem de şöyle karakterlerim var. Bakın. Evet, şöyle paralarımızı toplayalım. Cappuccino var. Oo, bayağı istiyor ama. Oğlum, ben ilk başta şunlarla başladım bu arada. <clears throat> Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi burada araç yok, paramız yetmiyor. Neyse, gelişeceğiz arkadaşlar. <gasps> Çalınıyor. Hey! Hey! Hırsız var. Ya oğlum benim yerimi. Uf, şimdi bir karakter almamız lazım ya. Aa, çaldıydım güzelim karakteri. Ama bunu almadı oğlum, bunu niye almadın? Vallahi oynayanlar yemin ediyorum ki birazcık şey. Allah Allah, ne güzel burada karakter var işte. Şu altını alalım mı sizlerle birlikte, ne diyorsunuz? Aldık arkadaşlar. Payam bile yerinden kıpırdadı ama yani oyun bu. Aa, iki tane mi olacak? Galiba iki tane olacak. Yo. İki tane değil. Şimdilik. Ama şimdilik. Tun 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 tun. Bunu da aldık. Dokuz numaralıymış. Icardi mi oğlum bu? Avayan mı bu? Tövbe tövbe ya. Çalıncak çalıncak. Kıyamam. Uh. Şöyle oğlum Icardi mi? Immobile mi bu ya? Immobile gerçi on yedi giyiyor. Bu sene de herhalde on sekiz. Verdiler Bolonya'da ona. <coughs> Paraları biraz kıyalım değil mi? on iki K'ya onu mu aldın ya? Ama Umu'muş adı. Nasıl mıyız? Oo, aldık bunu. Arkadaşlar sizin için bakın ne aldım. Arkadaşlar bu arada böyle duyun. Çünkü sonra ay on dokuz on sekiz çok az saniye kaldı. Hadi be. Hadi be kardeşim be. Aa, ambala bu. Ambala bu, ambala bu, ambala bu, ambalaj, ambalaj. Bolaka ambalaj. Sahip diyordu arkadaşlar Ferit'te. Bolaka ambalaj, Bolaka ambalaj. Bolaka ambalajı aldık arkadaşlar. Tarık, bak bu videoyu izlersin, senin Bolaka ambalajın var. Bolaka, Bolaka ambala bu. Ben gidiyor Tarık şey diyor. Dilim dönmüyor gerçi benim. Bolaka ambalaj diyeceğim ben de.
Sen milyon milyon. Benim daha milyonum bile yok. Bakın burada on sekiz K'ya kim var? Bu arada bu karakterin ismini bilenler yorumlara yazsın. Oy. Ne oluyor oğlum? Kaç saniye kalmış? Ya bu saniyeler ne hızlı geçiyor ya. Allah Allah. Çıldıracağım yemin ediyorum ki. Bu arada bunu siz de indirebilirsiniz. Bu arada bakın Ronaldo. Yarın zıplayış oyunu gelebilir. Zıpla, zıpla, zıpla. Hoppara, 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 hoppa. Ben de zıplıyorum. Atlayış yani. Atlayış. Ben... Oh. Boya topluyoruz adamlardan. Burası otel oğlum. Otelde kalıyorsunuz galiba. Buraya otel sanıyorum. Ben de buraya otel yaptım sizin için. Nasıl bir fikir arkadaşlar? Siz de böyle kafayı biraz çalıştırın oğlum. Çalıştırın yani. <laughs> Arkadaşlar yavaş çekiyor. Doink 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 doink. Doink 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 doink. Oo, tralala tralala var. Tralalala tralalala. Bakın köpek balığı. <laughs> Köpek balığı niye yapıyorlar ki? Oy, bunu alacağız tabii ki de. Paraya kıyalım yani. Bunu alma, almazsak olmaz değil mi arkadaşlar? Oğlum bunu nasıl yaptı? Arkadaşlar bakın. Çok oldu bu oyunu indirdim. Yine gelmedi bana ya. Almak istiyorum şu şeyi. <gasps> Bak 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 bak. Bak bak bak. Dükkanın sahibi geldi lan. Hop bom. Gitti mi? Öldü galiba. Nerede bu nene? Neneye benziyor baksanıza. Selam. Allah bilir ki neyi çaldı. Ben de hatırlamıyorum. Aa, tun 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 tun. Lan hayır hayır oğlum ya. Hayır. Ben alacaktım. Neyse. O milyon istiyor. Milyon.
Para çok az ya. Hırsızlık yapacağım, hırsızlık. Alex, Alex, Alex. Şimdi bir kilitleyelim dükkanı yani. Öyle kilitleyelim. Tamam. Arkadaşlar, şimdi sizin için hırsızlık yapacağım be. Hmm, kiminkini yapsam? Alex'in de kapalı. Yapmayacağım ya. Kötü bir şey ya. Arkadaşlar, son iki italyan bir mesela alacağım sizler için. Gelirse ya da istediğim gibi. <clears throat> Arkadaşlar. Aman ah ah. Bana canavar gayet bir, bir milyon istiyorum. Bir milyon. Arkadaşlar, alamıyorum çünkü pilim az. Sizlerle birlikte yarın görüşürüz. Bay bay. Bay bay.